Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, eşek eti sattığımız bir döner dükkanını işletiyoruz arkadaşlar. Evet. Kıs birader sesi. Gelmesin amın. Sadece bu sesler olsun.
Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor.
Daha ilk dakikadan.
Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler?
Neyse arkadaşlar bunu izleyelim hadi. İlk reklamdan bir şey olmaz.
Dereden çok sular aktı gel.
Ben çok sular aktı. Sesim bu arada şarkıcı olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi kardeşim bana bak, dükkanı versen bana birader. Pardon pardon, çık buradan hemen. Reklam izlememe denen bir şey yok mu?
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
kırk lira mı? Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, çok ufak bir minnacık kırk lira lan, ne olacak am? Evet reklam çıkmayacak.
Daha fazla desteklemek ister misin? Teşekkür.
Hadi siktir git.
Daha fazla desteklemek ister
Şimdi reklam falan hiçbir şey çıkmayacak. Çevrim dışı bile oynayabiliyorum. Öyle bir avantajı var. Çok güzel. Arkadaşlar bakın size daha iyi bir video deneyimi sunabilmek için şey yapıyoruz yani. Evet arkadaşlar. E, eşek eti sattığımız dükkana geliyoruz. Evet.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
İpne misin sen ya?
İyi eğlenceler.
İbneye bak sen ya. Bu arada arkadaşlar mutluyum. Neden mutluyum ben de bilmiyorum.
Sorun değil.
Kardeşim gönder şunları. Gönder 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 gönder. O ibine patates pişene kadar. Süre ben bu arada her şeyi fulleyeceğim, öyle yapacağım yani. Kalk lan ibine.
Anlaştık.
Amına koyayım biz bile çalışırken uyumuyoruz, bu ibine uyuyor ya. Ha, işi biz koyalım, dümene de bu tutsun birader, oluyor mu öyle?
Hemen geliyorum.
Karnını ovuşturma amına kodumun aç köpeği.
Emrinizdeyim.
Ya tamam, daha fazla olmuyor. Arkadaşlar benden çok iyi dönerci olur bu arada. Al yarra. Ver şunu birader. Hadi gelin birader ya. Oo. Ya oğlum yavaş yavaş gelmeyin ya. İpne misiniz siz ya? Az. Çoklu çoklu gelsenize birader ya. Oo. Neyse zaten gün küçük. Bunların şunu. Ne sorun? Bekle birader sen. Birader bekle sen. Ya hadi al git ya. Niye olmuyor ya? Burayı çekmiyor. Tamam, döner keselim. Niye kesmiyor burası? Tamam, bunu da aldık. Hop, paraları da aldık. Ver. Ver. Al git. Şöyle yaptık. Bir de bize bir şey soracağım. Biz metroda mı döner satıyoruz? Bu duvarlar ne? Aynı metro duvarı. Al yara. Harbiden öyle değil mi? Kırık dökük bir şeyler olmuş. Bu ip ne oldu, ip ne?
Tabii ki.
Uyuma lan. İbneye bak sen ya. Teyze hoş geldin. Al git. Al git, gözüm görmesin seni. İbne. Buyurun. Eşek etli döner buyurun. Taptaze eşekler efendim. <laughs> Ay çok iyi oynuyor. Son müşteri gelsin bari. Oo, bu dayı gidene kadar zaten süre bitti. Reklam veremezsin ki, ne oldu eşek? Para verdim, reklam verirsen var ya seni her yerden dava ederim ha. Ver lan paramı ibine. Ha ne oldu? Veremiyor mu reklam? İbine. Neyse arkadaşlar. Üçüncü güne geldik. Bak, direkt başladık birader. Önce patatesi attım. Burada el çabukluğu önemli arkadaşlar.
Sorun değil.
Bak burada el çabukluğu önemli.
Ya birader ya. Of. İlk günde gelmediniz böyle. Gel gel. Gel gel. Hepinize döner var birader. Şu yedek patatesi atalım bir. Bekleyin birader ya. Aç kal. Oha oha. Gelmeyin birader, bekleyin ya. Kapatıyoruz dükkanı. İflas ettik. Aç köpek iki tane istiyor bir de. Birader burada çabukluğu önemli. Al eksik al, ne olacak? Ona mı? Aa, eksik koymuşuz arkadaşlar, fark etmedim. Neyse sıkıntı yok. Al. Git. Ver patatesi. Al şunu. Şuraya veremem. Ya velet git ya.
Tabii ki.
Bir tane mi istiyorum dayı? Sen hemen bir tane çıkartalım. İkimizi de verelim birader. Al. Al git. Kalk.
Hemen geliyor. Anlaştık.
Yat. Tamam birader. Ürünleri hazırlıyorum. Elim yoruldu vallahi ya. Tek elle oynuyorum, ondan olabilir bu arada. Al al. Al. kırk iki çok güzel. Al abla. Oğlum. Ha, tam yap. Al al. İlk günden arkadaşlar, ikinci günden iş yapmaya başladı dükkan. Eşek eti satmaya devam ediyor. Bekle bile hocam, bekle. Amına koyayım, hepinize yetişemem ben. Hazırla ya, siktir et şurayı. Al dayı. Ver paramı, ver paramı, siktirin gidin, yok size amına koyayım. Dükkanı kapatıyoruz. İbine. Bak reklam vermeye çalıştı, veremedi. Neden onu açtım çünkü. Ver kardeşim kırk beş daha. Of, iki yüz. iki yüz sekiz paramız olmuş arkadaşlar. Hemen tekrar dördüncü günü arkadaşlar. Evet buyurun.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim. Zevkle.
Amına kodumun aç köpeği. beş lirayı geldim ben.
Hemen geliyorum.
Böyle bir patates de oluyor. Patates az koymuşuz. Al birader bana. Bir, iki, üç. Bir dürümlük daha patates geldi. Evet, patates bitti. Al. Al yere al. Arkadaşlar oyun güzel sarıyor bu arada. Like atarsanız devamlı gelir yani. Patates yok ya. Neyse pişene kadar döner kesek. Allah'ım al git. Uğraştırmayın beni. Sen de al git. Yürü.
Emrinizdeyim.
Sırayla gelin ya. Evet, iki yüz altmış dört döner hazırlamaya devam. Oo, Arap geldi. Hoş geldin, hoş geldin. yüzde yüz taze döner. Ay senin gibi Arap'ım ben. Allah Allah, bir tane aldı. Alsana şöyle bir on, on beş yirmi tane. Keşke gerçek hayatta da döner yapmak bu kadar kolay olsa. Ne yapalım? Burada yapıyoruz da çocuk oyuncağı. Tuşa tıkla yap. Gerçek hayatta öyle değil. Allah'ım bekle iki dakika, ölmezsin. Ölmezsin. Tamam, her şeyimiz var. Şimdi, şimdi hepinize sırayla. Patates az koymuşuz. Oğlum örtün lan. Son saniyede verebilir miyim? Yemin ediyorum son saniyede aldım.
Ver kırk altımı. Evet, üç yüz kırk beş oldu. beşinci güne kadar oynayalım. Yani onuncu günde falan kapatırım videoyu. Evet, bunu açtık.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Buradan şu kenara çekin. Çekil. Oo, ne yapıyorsun ya büyücü? Bak gördün mü, büyü yap. İki dakikada. Bak bak nasıl büyü yapıyor. İki tane istiyor bir de büyücü. Ondan sonra. Şimdi biri size dese patatessiz olsun. Kardeşim bekleyin yani, benim de roket gibi bir elim yok yani. Normal elim var. Allah, eksik koyduk yanlışlıkla. Neyse al. Hadi yürü yürü. Bunu da al birader. Hadi yürü. Bak bak dallamaya bak. Senin durum neyine? Keleni gelen tiplere bak Allah'ım ya, çıldırmalık ya. Bu ipneye dürüm vermeyeceğim aslında.
Sorun değil.
Kaç tane istiyorsunuz birader? Şimdi birader zamanı. İki dakika bekleyen ne olacak, ölür müsün? Al şunu. İki dakika izin vermiyorlar, soralım ha. Arkadaşlar bazen kaçırıp eksik koyabiliyorum. Kusura bakmayın. Of, çok güzel para kazandım. Kardeşim hoş geldin. İki tane var. üç yüz lira. Yapacak bir şey yok yani. Hemen de mutluluk seviyeniz azalıyor ya. Hemen ya. Al sen iki tane git. Sana da bir tane dürümünü yapalım. Eksik koyduk. Yine eksik koyduk. Allah kahretsin ya. Tıklayamadım. Arkadaşlar sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Son son yedi yetiştirir lan. Hadi eksik olsun, bir şey olmaz. Tamam, çok güzel. Eksik koyduk biraz ama olsun. Ee, bugünkü bugün on bir on bir müşteri almışız. dört yüz seksen altı. Şimdi ne alabiliriz buna? Ne alabiliriz? Bu ne?
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Manyağa bak. Zaten ben YouTuber'dım.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. üç adım yerine iki adımda.
Meyve suyu almayacağım ya.
Gelişmeniz gerek. Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket. Malzemeleri ek.
Tamam, bu, buna para şey yapacağım arkadaşlar. Buna para şey yapacağım. Biriktireceğim bir gün. Başla. İki elde oynayalım ya. Bakalım öyle nasıl oynanıyor.
Ne istersen.
Büyücünün büyüsü geçmiş. Geçmiş. Kamerada çok değişik gözüküyor ama olsun arkadaşlar. Ver baba, ver baba. At hemen ikinci patatesi. Bak. Kurban. Allah'ım büyü yapacaksın şimdi yine bize. Buna zamanında verelim de büyü yapmasın bize. O beyaz şey ne? Yoğurt mu? Meyano, mayonez mi? Mayonez söyleyemedim. Al git. Al baba bir tane dürüm ya. Ya kalk uyuma ya.
Emrinizdeyim.
Kardeşim iki dakika beklersen hemen dönerin hazır birader. yüzde yüz döner inek eti. Bir dakika lan, bu tavuk dönermiş. Ben ne sanıyorum bunu? Ha tamam. Kesinlikle bozuk e, tavuk değildir arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani, yalan.
Bu oyun elde çalıştırıyor ya bilek falan. on sene falan oynayın, bileğiniz gelişir yani. Kardeşim hepinizin eline vereceğim şimdi. Sakin olun. Al senin eline bir, al yarrağı siktir git. Hop parayı topladık. Uf çok güzel, tamam. İstediğimizi alabiliyoruz. Oyunu bu arada çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Tamam bu da olmuş. Kardeşim iki dakika bekle. iki saniye bekle, ölmez.
Sorun değil.
Bak lan. Kardeşim senin dönerin geliyor. Hemen surat aslan. Sesi de yere koymuşuz. İki adım da koymaya işimizi daha da kolaylaştırdık arkadaşlar. Tamam buna vermiştik zaten. Evet arkadaşlar yine güzel oynadık. beşinci günde. Bunu da yani seri haline getirmeyi düşünüyorum. elli ikiyi ver baba sen. Reklam veremiyor nasıl olsa. Çok güzel. Şimdi neye alabiliyorduk biz?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. üç adım yerine iki adımda.
Al. Son bir gün daha oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra kapatacağım videoyu da benim kamera açım çok kötüymüş. Yeni fark ettim. Göremiyorsunuz benim yakışıklılığımı. Belim ağrıyor. Yemin ediyorum. Benim belim niye ağrıyor?
Hemen geliyorum.
Hızlı. Aman okudumun erkek'i. Bir bir alıyordu, şimdi iki iki alıyor. Al şimdi sana birini. Ya bu adam ne yarrama yarıyor? O da döner kesse. Ne olacak?
Yarım mı koyduk? Yok, tam koymuş.
Anlaştık.
Şöyle son bir gün daha oynuyorum. İki dört tane hazırlayacağız değil mi? Arap abimiz, e, söylediğimiz laflar alındı herhalde. Önce Arap abiye. Aa, iki adım da koyuyordu değil mi? Unuttum ben onu. Kağıda satsana. Oğlum ağrıdı yemin ediyorum ya, bu ibine de uyuyor ya. Teyzeme desem adam mı desem.
Tabii ki.
Kardeşim iki dakika beklersen. Büyücü iki geldi. Evet. Son gaz baba. Son gaz. Saat bir. Saat birde dükkan açıyoruz. Var mı böyle bir şey? Ya dükkan, dükkan işletiyor saat bire kadar. Al al al. Seni yarım yaptık, neyse bir şey olmaz. Of, iki yüz on. Al hızlı hızlı. Sana o bir taneyle yapamam. Onunla idare et, yarın gel birader. Gün bitti. Gelen müşteri kaçmış? on üç daha fazla. iki yüz toplam kazanız. Bugün de yüz lira falan kazanmışız. Tamam, çok güzel. Bir şey daha alabiliyoruz mu? Yok.
Sadece rahatlayın, çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Şu, bu ne? Bir zahmet. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.